Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Berrin. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bakalım geçen haftaki masal neydi? Evet, bu haftaki masalımız Peter Pan. O zaman hemen başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Bu sefer neredeyiz? İngiltere'deyiz ve başkenti Londra'dayız. Darling ailesinin evindeyiz. Darling ailesi çok mutlu bir aile. Anne babasıyla yaşayan üç tane kardeş var. Bunlardan en büyük olanı Wendy. Wendy'nin iki tane de kardeşi var. Biri Michael, biri de John. Bunların en çok sevdiği şey Wendy'nin her gece onlara masal anlatması. Çünkü Wendy masalları çok seviyor. Hangi masalları seviyor diye sorarsanız tabii ki Peter Pan maceraları. Ve her gece yatmadan evvel kardeşlerine masal anlatıyor. Kardeşleri Mike ve John ne yapıyorlar? Onlar da her gece olduğu gibi bu masalları zevkle dinliyorlar. Hatta bazen masalları canlandırıyorlar. Yine o gecelerden bir tanesindeyiz. Hadi Michael ve John, yatma vakti. Yeter artık lütfen. Ah, yine mi başladınız oyun oynamaya? Oyun oynamak derken oyun ne yapıyorlar? Yatağın üstüne çıkmışlar. Bir tanesi bizimkisi John hemen gözlüklü. Şapkasını takıyor. En sevdiği şapkası, ya elinde de kılıcı var, yatağın üstüne başlıyor bağırmaya. Kaptan Kanca, ben Peter Pan, işte geldim. Bana hiçbir şey yapamayacaksın. Kaptan Kanca cevap veriyor tabii, o da diğer kardeş. Gel buraya Peter Pan, başımın belası, bıktım senden, bıktım. Git buradan, yeter yeter. Bu şekilde her gece bir e, serüven paylaşıyorlar. Masalları dinliyorlar ve her gece olduğu gibi de uykuya dalıyorlar. Yine gecelerden bir gece ne oluyor tabii ki? Gece bunlar uyuyor. İşte Wendy iyi geceler diyor kardeşlerine. Michael ve John'a e, öpüyor. Onlara masalı anlatıyor ve hep beraber uykuya dalıyorlar. Uykuya dalınca tabii ki bizim masal kahramanımız geliyor. Masal kahramanımız kim? Tabii ki masalımızın ismi Peter Pan. Peter Pan kimle içeri geliyor? Tabii ki en yakın arkadaşı onun perisi. Onun dışında bir arkadaşı yok. En sevdiği tabii ki arkadaşı. Giriyorlar, sessizce bakıyorlar. Tinkerbell, şşş, ses yapma. Bak çocuklar uyuyor. Biliyorsun kaybolan eşyamı almaya geldik buraya. Tinkerbell ise şöyle bir ses çıkarıyor. Tinkerbell, şşş, lütfen uyandırma. Hemen bulup gidelim, çekmecelere bak.
Hep bana ihtiyacı var zaten. Evet, şuralara bakayım, buralara bakayım. Etrafa bakınıyorlar işte masaların altına, yatakların altına, çerçevelerin altına bakıyorlar. Tinkerbell bu arada birazcık kıskanç. Tabii ki Peter Pan'in en yakın arkadaşı olduğu için e, onunla kimseyi paylaşmak istemiyor. Ne kadar doğru tartışılır. Ama birden Wendy'yi görüyor, birden kıskanıyor ve Wendy'nin yanına gidiyor. Tam saçını çekecek. Tinkerbell yapma diyor Peter. Hmm, ne olacak? Hmm, alt tarafı bir kız. Ne önemi var ki? Gibi derken bu gürültüyle kim uyanıyor? Wendy bir kalkıyor. <gasps> İnanamıyorum. Peter Pan? Masallardaki Peter Pan. Rüyalarım gerçek oldu, hayallerim gerçek oldu. Peter Pan sensin. Peter Pan tabii ki şok geçiriyor. Uyandı, ne yapacağını bilmiyor. Şey, evet, Peter Pan benim. İnanamıyorum sen şey var olmayan ülke, deniz kızları, Kızılderililer, anlat. Çok merak ediyorum. Hepsi gerçek mi? Derken ne oluyor? Bu sefer Michael ve John uyanıyorlar, kardeşleri. Hemen onlar uyanıyor. Peter Pan'i görüyorlar. Onlar da tabii ki çıldırıyor. Düşünebiliyor musunuz? Her gece masallarını dinledikleri ve oynadıkları karakter karşılarında. Siz de olsanız şok geçirirsiniz diye düşünüyorum. Neyse bunlar hemen kalkıyorlar. İnanamıyorum işte buradasın falan, anlat bize var olan ülkeyi derken Wendy e, diyor ki Michael ve John'a, Michael, John lütfen biraz sakin olun derken Michael, John dönüyor Wendy'ye diyor ki Wendy biz de onlarla gidebilir miyiz var olmayan ülkeye? Var olmayan ülkeye mi gideceğiz? Nasıl olur? Hani diyelim ki gittik, gidebildik. E, nasıl uçacağız? Biz uçamayız ki. Peter Pan hemen geliyor, diyor ki merak etmeyin ben sizi uçururum. Tinkerbell gel buraya diyor. Tinkerbell, çocuklar hiç havaya bakıyor böyle. Tinkerbell buraya gel. İstemiyorum, istemiyorum. Aynen bu şekilde. Tinkerbell buraya gel dedim sana diyor. Tinkerbell istemeye istemeye yanına geliyor. Geliyor. Evet diyor Tinkerbell, hemen peri tozunu atacaksın ve hep beraber buradan gideceğiz. Gerçekten mi? Bunlar için değer mi? Derken zorla tabii ki istemeyerek alıyor. Peri tozunu atıyor ve ne oluyor? Hep beraber uçuşa geçiyorlar. Uçuyorlar, uçuyorlar, uçuyorlar. Londra'nın üzerinden aşağı bakıyorlar böyle. Oo, inanamıyorum işte apartmanlara, yollara bakın, arabalara bakın, denizlere bakın. Başka ülkelere geçiyorlar, uçuyorlar, uçuyorlar, uçuyorlar. Bu arada bizimkiler şaşkınlık bir halde tabii ki. Uçuyorlar, uçuyorlar, uçuyorlar ve tabii ki sonunda nereye geliyorlar? Var olmayan ülke. Var olmayan ülkeye geldiklerinde bir bakıyor aşağı Wendy.
İnanamıyorum. Aşağıda harika bir gemi var. Oh, Peter Pan, bu korsan gemisi mi yoksa? Evet diyor. E, oraya gidelim. Lütfen hemen oraya gidelim. Bizim e, Peter Pan diyor ki hayır, oraya gidemeyiz. Niye oraya gidemezmişiz? Ne diyorsun sen? Orası çok tehlikeli. Orası Kaptan Kanca'nın, kötü korsanın gemisi. Aa, öyle mi? E, peki e, neden ona Kaptan Kanca diyorlar? Biz Kaptan Kanca'yla yıllardır bir savaş içindeyiz ve bundan birkaç sene evvel onunla savaşırken birdenbire denize düştü. Ve denize düştüğü anda o sırada bir timsah geldi ve kolundaki saati yuttu. Bu yüzden o benden bir kere nefret ediyor. Beni hiç sevmiyor. Ayrıca tabii ki ne var? Onun tek korktuğu şey ise bir timsah. Ve nasıl korkuyor? Tik tok, tik tok, tik tok, tik tok, tik tok. Yani bu saat sesini duyduğunda anlıyor ki timsah geliyor ve o yüzden kaçıp gidiyor. Yani kısacası beni sevmiyor ve çok kötü bir korsan. Kesinlikle tanışmanı istemem. Peki diyor, biz ne yapacağız? Şimdi Tinkerbell, hemen onları alıyorsun. Wendy'yi alıyorsun, Michael ve John'u alıyorsun ve onları hemen bizim kayıp çocukların yanlarına götürüyorsun, tamam mı? Zorunda mıyım? Of, yine bana düştü. Of. Ve onları alıp oradan götürüyor. Peki bizim Peter Pan ne yapıyor? Azılı düşmanı tabii ki bizim Kaptan Kanca'nın yanına gidecek. Yine onunla alay edecek. Yine onunla eğlenecek. Ve ve Kaptan Kanca'nın gemisine doğru geliyor. Kaptan Kanca'nın gemisine geldiğinde Kaptan Kanca görüyor. Peter Pan, yine mi sen geldin? Bıktım senden. Ezeli düşmanım benim. Ne yapıyorsun burada? Kaptan Kanca nasılsın diye bakmaya geldim. Ne, ne diyorsun sen? Herkes çabuk toparlansın. Simi, nerede herkes? Toparlanın diyorum size. Toparlanın diyorum size. Herkes buraya gelsin diyorum. Çabuk, çabuk. Peter Pan, bıktım senden. Niye buradasın? Niye geldin yine buraya? Peter Pan o sırada kahkaha atıyor tabii ki, gülüyor onun kızmasından dolayı. Ve o sırada bir ses geliyor. Tik tok, tik tok, tik tok, tik tok, tik tok, tik tok. <gasps> Kaptan Kanca anlıyor ki timsah geldi. Korkudan ne yapıyor? Aa, buradan çabuk gitmemiz gerekiyor. Timsah geldi, timsah geldi, gidelim buradan diyor ve vın diyor, uçup gidiyor. Tamam mı? Peter Pan de hemen nereye gidecek? Bizim kayıp çocukların yanına. Bu arada ne oluyor tabii? Bu arada şöyle bir şey oluyor. Bizim Tinkerbell Wendy'yi sevmediği için Wendy'yi sevmediği için ne yapıyor? Onu ona bir tuzak kuruyor. Çünkü kıskanıyor. Doğru hareket mi? Tabii ki yanlış. Arkadaşlar kıskanılır mı? Bir sürü arkadaşın olabilir hayatında. Hepinizin bir sürü arkadaşı vardır. Ama bu kıskanıyor ve ne yapıyor? Hemen kayıp çocukların oraya gidiyor. Ee, bizim Tinkerbell.
Tinkerbell kayıp çocukların oraya gidiyor ve onlara koşa koşa hemen bir haber yetiştiriyor. Tabii bu arada Wendy, Michael ve John'a da diyor ki siz burada bekleyin, ben geliyorum bakayım aşağısı iyi mi diye. Hemen aşağı iniyor, kayıp çocukların yanına geliyor, geliyor Tinkerbell ve Tinkerbell geliyor. Çocuklar, kayıp çocuklar, Peter Pan'in yardıma ihtiyacı var. Hemen gelmeniz gerekli. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Peter Pan'in ne ihtiyaç var? Şimdi bakın onu beyaz bir kuş takip ediyor. Böyle e, adı Wendy olan beyaz bir kuş. Onu tanımama şansınız yok. Üstünde bembeyaz bir kıyafet, bir beyaz böyle bir şapka gibi bir şey var. Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Peter Pan dedi ki onu gördüğünüz anda sopanla böyle ateş edeceksiniz ve onu yere düşüreceksiniz. Bizim kayıp çocuklar diyor ki gerçekten mi Peter Pan mi söyledi bunu? Evet, Peter Pan söyledi. Peki Peter Pan için her şeyi yaparız diyorlar ve bekliyorlar Wendy geçsin. Bembeyaz kıyafetiyle Wendy geçerken ona böyle sapanlarla bir atıyorlar çocuklar. Wendy aşağı düşmesin mi? Aşağı düşüyor ama neyse hiçbir şey olmuyor. Bizim kayıp çocuklar yanına geliyorlar. <gasps> Bu bir kız, bu bir çocuk. Tinkerbell ne yaptırdın bize sen? Peter Pan çok kızacak bize derken tabii ki Peter Pan geliyor. Peter Pan geliyor, bir görüyor. Hii, Wendy yerde yatıyor, baygın. Hii, hemen bir kere öldü sanıyor, bir, bir şey oldu sanıyor ona, tamam mı? Ne yapacağını şaşırıyor. Wendy, Wendy derken Wendy hemen uyanıyor. Hiçbir şey olmamış. Ama hemen kayıp çocukları başlıyor kızmaya bizimkisi. Diyor ki ne yaptınız siz? Kim dedi, kim emir verdi size? Siz benim, siz benim arkadaşıma nasıl vurursunuz, nasıl sapanla ateş edersiniz derken e diyorlar ki biz şey, Tinkerbell söyledi. Tinkerbell mi? Tinkerbell? Sen mi söyledin? Tinkerbell böyle çocuklar. Hmm. Tinkerbell bana doğruyu söyle. Deyince anlıyor ki o ve diyor ki Tinkerbell sana o kadar güvendim ve arkadaşlarıma emanet ettim ve senin yaptığına bak. Çok çok ama çok yanlış. Çok kırıldım, çok üzüldüm. Buradan gitmeni istiyorum. Seni bir daha görmeyeceğim diyor. Çocuklar Tinkerbell bir üzülüyor. İlk defa Peter Pan ona öyle bir şey dedi. Yıllardır birlikteler. Bir üzülüyor, bir üzülüyor, kalbi kırılıyor. Yaptığından tabii ki pişman ama hiçbir şey diyemiyor. Çok üzgün olarak oradan böyle boynu bükük olarak ayrılıyor. Ve sonra ne oluyor? O gece, o gece bizim e, Wendy, çocuklar ondan şey istiyorlar, bu kayıp çocuk, kayıp çocuklar ondan masal anlatmasını istiyorlar ve başlıyor bir masal anlatmaya ve akşam oturuyorlar, masalı hep beraber dinliyorlar. Çok güzel bir masal anlatıyor onlara ve akşam geç vakit oluyor. Onlara diyor ki Peter Pan sizi yarın bir yere getireceğim. Sizi birileriyle tanıştıracağım. Çok seveceksiniz. O gece uyuyorlar masaldan sonra ve masaldan sonra ertesi sabah onu nereye getiriyor? Onu nereye getiriyor? Ariel. Ariel'le tanıştırmaya. Ariel kim? Orada yaşayan bir deniz kızı. Deniz kızı ve Ariel E, Peter Pan'i çok sever. Peter Pan hep ona gidermiş zaten. Peter Pan'i görünce çok seviniyor. Ah diyor, inanamıyorum Peter Pan, çok uzun zamandır gelmemiştin. Seni çok özlemiştik, hoş geldin. Aa, sen de Wendy olmalısın. Seni çok duyduk. Her gece kayıp çocuklara masal anlatıyormuşsun. Onların anneleri olmuşsun. Bizim Wendy diyor ki şey, hayır evet masal anlatıyorum ama e, ben onların anneleri olmadım. Ben onlar benim sadece arkadaşlarım ve ben de onlara e, masal anlatıyorum. Neyse konuşuyorlar böyle aralarında. Böyle harika. Bu arada bizim kötü korsanlar bunları görüyor mu? Bizim Kaptan Kanca. Görüyor. Wendy'yi görüyor. Michael'ı ve John'u görüyor. Hmm, Peter Pan, ben senden nasıl intikam alacağımı biliyorum. Sen görürsün gününü diyor ve değişik planlar yapıyor. Bizimkiler akşam eve dönüyorlar. Tabii ki akşam eve döndüklerinde yine böyle e, yemek yedikten sonra bizim Wendy tekrar masal anlatmaya başlıyor. Masalı anlatıyor, anlatıyor çocuklar. Bu seferki masalımızın konusu neymiş? Daha farklı bir masal. Ee, üç çocuk, üç kardeş var olmayan ülkeye gitmişler ve orada, orada kayıp çocuklarla tanışmışlar. Yani onların hikayesi. Bizimkiler tabii bu hikayeyi çok seviyor. Michael ve John o sırada bu hikayeyi dinlerken tabii ki kendi hikayelerine benzettikleri için böyle bir garip oluyorlar ve dönüyorlar. Wendy'ye diyorlar ki Wendy, biz şey anne babamızı çok özledik. Acaba ne yapıyorlar? Bizi merak ediyorlar mıdır? Peter Pan diyor ki anne babalar asla ve asla çocuklarını unutmazlar. Onlar her zaman kalbindedir. Tabii ki sizi hatırlıyorlar ve unutmadılar. Böyle bir şey olabilir mi? Tam tersi sizi merak ediyorlardır diye düşünüyorum. Ama merak etmeyin. Bir gün sonunda döneceksiniz zaten. Derken bizim Wendy dönüyor ve diyor ki Peter Pan'e, Peter Pan, ben de anne babamı çok özledim. Bence artık bizim buradan gitmemiz gerek. Gerçekten çok merak etmişlerdir bizleri. Biz gidelim. Bizim tabii ki bu kayıp çocuklar çok üzülüyor. Lütfen gitme, lütfen gitme. Biz ne yapacağız? Sen her gece bize masal anlatıyorsun. Lütfen gitme derken Wendy diyor ki bir dakika, siz de bizle gelin. Siz de bizle gelin, bizle yaşarsınız. Bunlar nasıl seviniyor? Çocuklar evet, evet, evet. Peter sen? Peter diyor ki hayır, ben gelmem. Ben var olmayan ülkede yaşıyorum. Ben çocuk olarak kalacağım ve hep burada yaşayıp burayı koruyacağım. Ama Peter hayır, ısrar etme, sizi gidene kadar bırakırım ama ben burada kalacağım diyor. Ve plan yapıyorlar çocuklar. Ne planı? Yarın sabah artık buradan ayrılıyorlar ve ayrılma kararı verecekler. Ama bu sırada tabii ki planları suya düşecek. Çünkü, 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 çünkü Kaptan Kanca'nın planları var. Ve ertesi sabah e, bizim Bizim e, Peter Pan erken kalkıyor onlara veda etmek için, işte özel bir şeyler yapmak e, yapmayı planlıyor. Ama bizimkiler onu görmeyince yola tam çıkacaklar. Ne oluyor? Kaptan Kanca bizimkileri, yani Wendy, Michael, John ve kayıp çocukları alıyor ve kendi gemisine getiriyor mu? Aa, yakalanıyorlar bunlar. Tabii hiçbir şey yapamıyorlar. Peter Pan'in haberi yok ama kimin haberi var? Kim var o sırada? Bizim Tinkerbell uzun zamandır ortada yoktu. Tamam mı? Meğerse Tinkerbell bir tane ağacın üstünde böyle otururken bütün bu olayları görüyor. Ve şimdi ne yapacak? Önemli olan o. Kötüyü mü seçecek, iyi olmayı mı seçecek? Şöyle bir bakıyor, düşünüyor. Diyor ki ben bir hata yaptım. Ee, ben bir hata yaptım. Acaba bu hatayı devam mı ettirsem, ne yapsam? Ya, hatam, hatamdan ders alıp acaba onların tutu, burada olduklarını, esir olduklarını hemen gidip Peter Pan'e söylesem Peter Pan beni affeder mi? Ne dersiniz? Affeder mi? Ne yapsam? Söyleyeyim mi? Kaptan Kanca'nın onları ele geçirdiğini, yoksa söylemeyeyim ve böylelikle onlardan kurtulayım mı? Evet, ben de aynı fikirdeyim. Sanırım iyi kız olma zamanı. Kıskançlığı bırakıyorum. Hemen Peter Pan'e gideceğim ve bütün olayları ona anlatacağım deyip uçup gidiyor. Ve Peter Pan'e anlatıyor olanları, onların esir olduğunu anlatıyor. Peter Pan'le birlikte bir plan yapıyorlar. Deniz kızlarına gidiyorlar. Neden deniz kızlarına gidiyorlar? Çünkü çok harika bir fikirleri var. Nedir? Hatırlar mısınız? Hemen söylüyorum. Kaptan Kanca kimden korkuyordu? Hangi deniz hayvanından? Evet, timsah. Peki soruyorum size. Timsah nasıl ses çıkarıyordu? Çünkü bir saat yutmuştu. Timsahın geldiğini nasıl anlıyoruz? Tik tok, tik tok, tik tok. Siz de söyleyin bakayım. Tik tok, tik tok, tik tok, tik tok. İşte aynen böyle. Bizimkiler saldırıya geçerken deniz kızları geminin altına giriyor ve başlıyorlar taklit etmeye. Hadi siz de yapın. Tik tok, tik tok, tik tok, tik tok, tik tok, tik tok. Tabii ki Kaptan Kanca bunu duyuyor, çıldırıyor. Aa diyor. Timsah geldi, timsah geldi. Yine bir şey mi yiyecek? Timsah geldi, gidelim gidelim ve korsanlar alıyor. Oradan çekip hemen gidiyor ve böylelikle kurtuluyoruz Kaptan Kanca'dan. Ve bizimkiler ne yapıyor? Hemen yola çıkıyorlar. Nereye doğru? Londra. Evet, evlerine doğru yola çıkıyorlar. Çünkü anne baba çok özlendi. Ve eve doğru hep beraber yola çıkıyorlar ve yine uçuyorlar, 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 uçuyorlar. Eve yaklaşıyorlar ve eve geliyorlar. Tabii ki eve geldiklerinde çok mutlular. Çünkü anne babalarını çok özlediler. Eve giriyorlar. Eve girdikleri anda tabii anne baba bunları görüyor. Nasıl biliyor musunuz?
Wendy, Michael, John, neredesiniz siz? Ne kadardır arıyorduk? Çocuklar öpüşüyorlar, koklaşıyorlar falan. Tabii yanlarında da kimler var? Bir sürü çocuk, kayıp çocuklar ve Peter Pan. Tabii anne baba görünce şok, şok geçiriyor, önce şaşırıyor. Anlatıyorlar başlarına gelenleri, var olmayan ülkeyi anlatıyorlar, bütün maceraları. Sonra bizim Wendy dönüyor babası ve annesine diyor ki, anne baba sizden bir şey rica edeceğim. Ben bir söz verdim ama umarım sizler de e, bana evet dersiniz. Acaba kayıp çocuklar artık bizle yaşayabilirler mi? Ailemizin parçası olabilirler mi? Deyince anne baba diyor ki tabii ki olabilirler diyor. Bunlar nasıl mutlular, seviniyorlar, öpüşüyorlar, koklaşıyorlar. Hemen bizim Wendy gidiyor. Peter, Peter sen de kal lütfen. Peter diyor ki Wendy, ben çocuk olarak kalacağım ve her zaman var olmayan ülkeyi koruyacağım. Ama ne yapacağım biliyor musun? Sizi ziyarete geleceğim. Arada özlem gidereceğim. Merak etme ama senden istediğim tek bir şey var. Peter Pan masallarını lütfen anlatmaya devam et. Wendy de diyor ki sen hiç merak etme. Ben herkese, çevremdeki herkese bundan sonra tüm masalları ve en sevdiğim Peter Pan masallarını anlatacağım ve herkesle paylaşacağım. Görüşmek üzere diyor ve Peter Pan böyle camdan gidiyor, böyle el sallayarak. Bizim çocuklar ne oluyor tabii ki sonunda? Michael, John ve Wendy, annesi babası ve kayıp çocuklar bu evde hayat boyu mutlu yaşıyorlar. Ve Peter Pan söz verdiği gibi arada bir onları ziyaret ediyor. Wendy de herkese bu masalları anlatıyor. Bu haftaki masalımızın da sonuna geldik. Haftaya yeni bir masalda görüşmek üzere diyorum. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.